Ve la tubezzir tebzira. Dedik ya denge dini. Sadaka verirken de, yakınlarına bakarken, çocuklarına harcama yaparken hepsinde. Ve la tubezzir tebzira, israf ederek saçıp savurma. İsraf ederek saçıp savurma. Her şey ölçülü olacak. Harcama da ölçülü olacak, infak da ölçülü olacak. Şimdi tebzir Arapçada şu anlama geliyor. Bidir. Yani tohum ekmek. Tohumu alıyor e, çiftçi, elinden böyle saçıyordu eskiden. Tarlaya saçıyordu. Fakat şu tarafa çok koydu, şuraya az koydu, şuraya çok koydu, şuraya az koydu. Dengesiz koyarsa buna tebzir denir. Niye? Tarlanın bir tarafı çok mahsul veriyor, bir tarafı az veriyor. Bu tebzirdir. Dengesizce hareket etmek. Zaruret var, harcamıyorsun. Zaruret dışı fazla fazla harcıyorsun. Bunlar doğal şeyler değil. Veya masiyette, günahta harcıyorsun. Bunu yapma. وَلَا تُبَذِّرْ tebzira. Yani malını saçıp savurmakla saçıp savurma diyor ayet-i kerime. Çünkü innel mubezzirine kanu ihvane şeyatin. Bu şekilde tebzir yapan, malını saçıp savuranlar şeytanın kardeşi sayılıyor. Ne alaka? Şeytanın kardeşi olmakla ne alakası var? Çünkü şeytan Allah'a isyan etti, bununla yetinmedi, insanların da isyan etmesi için uğraşıyor. Yanına başkalarını da katıyor. Dolayısıyla sen malını saçıp savurduğun zaman sen zarar etmeyi bırak, aile efradına da zarara uğratıyorsun. Bu anlamda şeytanın yaptığı işi yapıyorsun. Ve ve kâne şeytanu li rabbihi kefura. Şeytan da Rabbine çok nankör idi diyor ayet-i kerimede Rabbimiz.